Zombie Apocalypse.
Vurdum bir tane.
Tam buraya geçiyor ormanda.
Bir tane daha. Bir tanesine vurdum. Sağdan karga kalktı.
Tunç ön- önündeki önündeki fıçıya dikkatli ol. Fazla yaklaşma.
Piçi tam koşarken vurdum bir tane de.
Evet, Ölmedi.
Oğlum, soldan da ses geliyor buradan.
Uzayalım bence.
Aynen aynen, devam et devam et
Şurada.
Çünkü yerlerini bilmiyoruz.
devam et.
Uzayalım bence.
Şurada. Vurdum bir tane daha.
Sağın da var acı. Şuran da var. Solda pikliyor.
Tamam can.
Çok öndesin. Kimse öndesin.
Şurada geri geliyorum. Mermideyim. Şurada.
Gördüm onu. Öldü, ölmüş olması lazım onun. İki tane yedi.
Bomba atıyorum.
At, o ölecek. Üç kişi var orada. Adamları mermi manyağı yaptım şuranın arkasında. Zombi gidiyor adamların yanlarına. Yaklaş yaklaş yaklaş. Buradan çıkıyor, şuradan çıkıyor.
O da. Bir tane daha var yanında.
Vurdum bir tane, öldü.
Solunda bir tane daha var.
Vurdum bir tane. Öldü.
Bravo. Wipe o zaman.
Bravo.
Uzayalım abi.
Oh yeah. Uh.
Uf, beş yüz ant doları verdi.
Ya silahlarımdan etti beni. Bombalarımdan etti ya.
Loot'la düşer acı.
elli daha verdi.
Diğerini nerede vurdunuz?
Yan yana ikisi.
İkiyi burada vurdum da üçüncü. yüz on beş.
Oğlum adamlar geliyor geliyor. Yakın yakın, bir saniye yakın.
Geri çıktım, geri çıktım, geri çıktım.
Cover al, cover al, cover al, cover al.
Attım ona bir tane de. Ay.
Bırakın sağdan piklesinler, bakıyorum sağdan. Bir tane adam öldü.
Tamam. Biz sola oynuyoruz o zaman. İki kaldılar Gökhan, unutma.
Tamam, onlar da arkalandı büyük ihtimalle.
Bak kaçıyor arkaya doğru. Oo, başka takım.
Evet evet, başka takım da geldi.
Aa, şaka yapıyorsun. Bir daha öldü, bir daha öldü.
Ben size geliyorum.
Şurada bir tane var. Heal yapıyor.
Tamam. Şurada sağdan geliyorum ben.
Örümceği de başka takım alıyor. Ne güzel ya.
O ne lan?
Şuradan pikliyor, arkadan pikliyor.
Sağda sağda burada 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 burada.
İki kişi. Birini vurdum.
Şeyde, tren yolunda da var bir kişi.
Yaktım.
Birini daha aldım. Birini daha aldım.
Bir tanesi kaçtı bu tarafa.
Bir kişi daha var orada.
Bir tarafa, bu tarafa kaçtı. Geldi yakın.
Bir iti var, bir iti var. Gidiyor bak burada beyazda.
Ölme.
Ee, vurdum, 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 vurdum. Ölmedi ama herhalde. Vurdum onu ben ya.
Tarif edebileceğim yerini.
Ölmüş mü? Tam oradaydı. Aynen
Burada mı?
Şu an burada.
oradaydı.
Burada biri ölmüş.
Ölmüş, ölmüş, ölmüş. Şey vermişiz. Tamam, ee, şey vermişiz. Karşılıklı ölmüşüz.
Başka başka geldi, başka geldi.
Oğlum nasıl karşılıklı ölmüşsün? Hiti var. Şuranın arkasında. Ben kaldıracağım seni. Şuranın arkasında. Düşersek artık selamünaleyküm. Tamam gördüm. Şuranın arkasında. Kabil o ya. Hiti var onun.
İçeri kaçtı içeri.
Geliyorum. Var mı ses?
Var var buralarda bir yerde üst katta.
Tamam. Vurdum.
Bunu da öldüremedim ya.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Evet, ben göremiyorum.
Harika. Bir takım var. Diğerleri botu yapıyor zaten ama. <laughs>
Dönelim de şu adamı lootlayalım bari ya. Para sesi aldım, kasa sesi.
Tamam kanka.
Bunun şeyi aldım ya. Parçası. Diğerlerine döndüm.
Benim rush.